Merhaba gençler. Bugün varlık felsefesi alanındaki çağdaş yaklaşımları konuşacağız. Husserl'in fenomenolojisine göre varlık, bilince doğrudan sunulan fenomendir. Fenomen özdür ve mekan ile zaman dışıdır. Hartmann'ın yeni ontolojisine göre felsefenin temel disiplini ontolojidir. Varlığı gerçek ve ideal olarak ayırır. Ayrıca dört tabakalı bir varlık düzeni öne sürer. İnorganik, organik, ruhlu ve tinsel varlıklar. Pragmatizme göre gerçek olan faydalı olandır. Hakikat bireysel tecrübeyle ilişkilidir. Ancak bu görüş gerçeği faydaya indirgediği için eleştirilmiştir. Varoluşçuluk ise özden önce varoluşun geldiğini savunur. İnsan önce vardır, sonra özünü kendisi yaratır. İnsanın mutlak özgürlüğe sahip olduğunu, özgürlüğe mahkum olduğunu ileri sürer. Mini quiz: varoluşçuluğa göre öz mü önce gelir, varoluş mu? Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.